Herkese selamlar. Bugün ev oturmasına gidiyorum arkadaşlar. Misafirliğe gidiyorum. Eda'nın evine gidiyorum şu anda. Yoldayım. Eda Richmond'da oturuyor. Ee, şimdi Eda'ların evine gideceğim. Ee, size evini göstereceğim bugün. En <laughs> herkesin en çok sevdiği konulardan bir tanesi ev turu var. Ay, ev turu videolarına bayılırız değil mi? Aynen, ben de öyleyim. Hatta geçen bölümde de Londra'da yaşadığım odamı ve evi göstermiştim. Kaçıranlar için linki hemen yukarıya bırakıyorum.
Where this train terminates. Change for National Rail Services.
Evet, şimdi mahalleye geldim. Ee, Eda'nın evine doğru gidiyorum. Ay, çok <laughs> zorlu ve uzun bir yolculuktu arkadaşlar. Merkezden falan binince bir buçuk saat falan sürüyor buraya gelmesi. Ee, biraz merkezden uzak bir bölge. Dördüncü bölge sanırsam burası. Neyse, Eda'ya sorarız. Daha detaylı ondan öğreneceğiz çevreyi falan, burası nasıl diye. <laughs>
<laughs> Selam.
Kız selam.
Ne haber?
Çok uzun sürdü yolculuğumuz.
Gel. Evet, biraz uzun sürdü galiba.
Kız nerede? Dur, ben şurada mı çıkartayım şunları?
Olur.
Eda'ya haber vermeden pat diye başlattım <laughs> zaten videoyu. Kız Eda, acil tuvalete gitmem lazım.
Tamam, o zaman onu kapat önce.
<laughs> Ben tuvalet e, molamdan sonra Eda'cığım e, lütfen evinizi bize gezdirir misiniz?
<laughs> Turgul Malikanesine hoş geldiniz.
<laughs> Zaten iki dakikada, iki dakikada herhalde bitecek çünkü bir artı bir e, bir yer burası.
Çok uzun bir video olacak, emin olabilirsiniz. Hayır lütfen. Çok uzun sürecek. Üst katta var daha.
Yani bahçe var, bahçe en önemlisi bahçe yani.
Evet, doğru.
Neyse, okey, şimdi buradan e, girdik, kapıdan girdik.
Salondan başlayalım.
Haydi bakalım salona doğru gidiyoruz.
Beni takip ediyorsunuz. Salon ve mutfağımız burası.
Ta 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 ta. <laughs>
Bitti. <laughs>
Kız aslında geniş yani.
Evet, yani İngiltere ortalamasına göre bayağı geniş bence.
Ee, şeyi.
Özellikle yatak odası çok geniş mesela.
Aynen.
O çok güzel oluyor bizim için.
Bu e, eşyalar hep sizin mi Eda?
Evet, burası eşyasızdı.
Boş değil mi burası?
Ee, beyaz eşya hariç hepsi bizim.
Boştu. Ha, bu şeyler.
Şu buzdolabını biz yeni aldık çünkü evin buzdolabı şu küçük olan.
E...
O bize yetmediği için birkaç gün önce aldık bu arada.
Ha, küçük olan. Okey. Daha yeni yani. Hayırlı olsun o zaman.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
E, mutfak bölümünüz de böyle. Aslında mutfağın da geniş. Bunlar falan işte fırın, çamaşır makinesi, mikrodalga.
Evet, onların hepsi mikrodalga bizim.
Ha, mikrodalga sizin.
Şu üçlü evin sadece.
Bunlar.
Bu e, buzdolabı, çamaşır makinesi ve fırın evin. Geriye kalan her şey bizim.
Okey. Okey. Bu ev sokağa bakıyor. Bu taraftan ben zaten giriş yaptım.
Evet.
Sokağa bakıyor. Evin arka bahçesi var.
Orayı bakacağız. Şimdi neyse devam edelim Eda'cığım. Burası salondu.
<laughs>
Şimdi
Banyoyu, pardon.
burası banyo. Gayet modern bir banyon var yani Eda.
Banyosu yeni yapılmış, evet.
E, çünkü normalde böyle İngiliz evlerinde her şey eski eski olur. Burası gayet yeni yapılmış. Güzel. Burada ne var?
Orası storage. Açabilirsin. Biz ayakkabılık olarak kullanıyoruz ve ıvır zıvır işle ilgili şeylerimizi koyuyoruz.
Okey. Ha, bayağı şeysin ha, düzenlisin böyle. <laughs> Harfler falan böyle yazılmış.
<laughs> Düzen, düzen benim göbek adım. <laughs>
Aynen. Ee, arkadaşlar böyle İngiliz evlerinde hep e, ıvır zıvırı koymak için bu tarz böyle depo gibi yerler oluyor yani.
Bir tane daha var.
Aa, bir tane daha var burada.
Evet. Bu merdiven altı da Harry Potter'ın odası olarak belki <laughs> birçok insanın bileceği. Böyle bayağı işe yarıyor ama ev çok küçük olduğu için depo çok önemli bir ayrıntı.
Aynen. Bütün her şeyini buraya e, şey yapabiliyorsun yani koyabiliyorsun.
Evet. Evet. Ve yatak odamız.
Okey, şimdi de yatak odasına geçiyoruz. Evet, burası da bayağı e, geniş. Bu yine şeyler hepsi size ait.
Evet, buradaki halı flex hariç <laughs> her şey bize ait.
Aa evet, tabii halı flex'i göstermezsek olmaz. Çünkü İngiliz evlerinde tabii ki de boydan boya bir halı flex oluyor.
Ama şeye göre, bizim baktığımız evlere göre halı flex'i en yeni olan evlerden bir tanesi.
Gayet yeni duruyor zaten.
Çok yeni ve çok temiz.
Yeni şey yapmışlar, döşemişler yani.
Evet. Bizden önce döşemişler sanırım. Gerçekten şey iyiydi yani. Halı flex.
Okey, zaten çok e, sade bir e, eviniz var Eda.
Evet.
Sen burada eşinle birlikte e, yaşıyorsun.
Evet. İki kişi yaşıyoruz.
O, o, orada zaten bir tane fotoğraf gördüm.
<laughs> Gençlik yıllarımızdan kalma.
Onur'la Eda'nın e, fotoğrafı. E, dolabınız var. Okey, aynı zamanda sen burayı çalışma odası olaraktan da kullanıyorsun.
Evet, burada burayı ikisini de çalışma alanı olarak kullanıyoruz. Yatak odamız çok geniş olduğu için böyle değerlendirdik.
Hmm.
İyi oluyor yani.
Eda'cığım sen e, ne zaman geldiniz? Biraz sizin hakkınızda <laughs> konuşalım.
<laughs> iki bin
Yani Onur'la sen ne zaman e, İngiltere'ye geldin?
Biz iki bin on sekiz yılında geldik.
iki bin on sekiz, yani beşinci yıldasınız.
Evet, beş yılı doldurduk galiba.
Artık süresiz oturumu almak için az kalmış yani.
Süresiz oturuma başvurmamıza, yani Eylül'de başvuru hakkını kazanmıştık. Şu anda işte o şeyleri, sınav geçme aşamalarını falan halletmek için bekliyoruz.
Okey.
Muhtemelen şeyden sonra, yeni yıl geçtikten sonra başvuru yapacağız.
Siz Ankara Anlaşması'yla geldiniz değil mi?
Evet, evet.
Okey. Peki e, ne üzerine, yani ne yapıyorsunuz şu anda İngiltere'de, Londra'da?
Bunları keşke bahçede konuşsaydık. Bence daha iyi olurdu.
Çok kısa, çok kısa, çok kısa söyle zaten sonra detaylarına gideriz yani.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam.
Ama insanlar hemen merak edecek şimdi.
Biz
Eda işte İngiltere'de ne yapıyor acaba?
<laughs> Biz e, ne diye, ne diyebilirim? Yani kendi işimizi kurup bir şeyler satmak üzerine başvurduk.
Tabii. Hı hı.
İlk geldiğimizde de takı satmak için başvuru yapmıştık. Hatta ben gidip Mardin'den, Midyat'tan el yapımı takılar getiriyordum. Onları satıyorduk burada.
Hı hı.
İlk bir sene öyle denedik. Sonradan bunu değiştirdik. Şu anda böyle işte şeyle fotoğraflar satıyoruz.
Fotoğraflar duvara asmalık işte.
Evet. Evet.
O yüzden de çalışma alanınızda işte e, buralar.
Duvara asmalık fotoğraflar satıyoruz. Evet.
Burada aynen, çünkü üzerine e, fotoğrafları kendi hani birazcık daha dizayn yaptığınız için e, harfler falan da astığınız için
Bunlar da o işin parçası. Evet.
Evet, böyle.
Burada onların düzenlemesini yapıyorsun.
El yapımı şeyler satıyoruz. Yani daha çok ben yapıyorum, eşim satıyor gibi.
Hmm. Sen evde çalışıyorsun yani.
Çoğunlukla evet öyle. Ben sadece cumartesi günleri ya da cuma cumartesi gidiyorum. Onun dışında ben genellikle evde bunların yapım kısmı ile ilgileniyorum.
Okey. Ee, odanız da, yatak odası da gayet e, güzel, böyle bir arka bahçeye e, bakıyor.
Evet.
E, birazdan da bahçeye çıkarız zaten. Bahçeyi de göstereceğim size. Eda'cığım, e, ne yapalım? Bana bir ikram mikram bir şey yapacağım. <laughs>
Hayır. <laughs>
Eda evi temizlemiş bu arada. Ev pırıl pırıl arkadaşlar.
Evi sabah temizledim.
Sabah temizledi.
<laughs> Dün yetiştiremedim çünkü.
<laughs> Ben yoldayken, ben yoldayken sen evi temizliyordun herhalde.
Evet, evet. Aynen öyle.
Okey. Hmm.
Sıcak bir şeyler mi içmek istersin? Yemek mi yemek istersin? Soğuk bir şey mi içmek istersin? Sen seviyorsun diye tonik aldım. Gin tonik içebiliriz.
Oo, o zaman ne yapalım kız?
Yemek yiyebiliriz, kahve içebiliriz.
Ee, ne yapalım sence?
Bence önce bir şeyler yiyelim.
Öyle mi, sen aç mısın?
İstersen sonra kahve içelim ya da sonra gin tonik içip bahçede sohbetimize devam edebiliriz.
Okey, o zaman öyle yapalım arkadaşlar. O zaman yemek molası şu anda.
Tamam.
<laughs> Ay şimdi tabii ki de e, misafirliğe geldim. Elim boş e, gelmedim. Starbucks'ta çalıştığım için klasik, yani klasik hediyem kahve ve e, ev oturmasına geldiğim için tabii ki de böyle bir şey getirdim arkadaşlar. Selenit taşı. Bu ev için mesela e, negatifi temizleyip böyle enerjiyi falan şey yapması için, pozitife çevirmesi için en uygun e, taş yani kristal. O yüzden seleniti artık evinize koyarsınız şekerim. Bol pozitif e, enerjiler size. Evet, Eda aslında Eda değil, Onur e, yemeğimizi <laughs> hazırladı. Şimdi pizza bira yapıp hemen e, karnımızı doyuracağız. Eda'dan muhteşem bir sofra. <laughs>
Benden değil ama olsun. <laughs>
Onur arkada çalışıyor. Bakın Eda'ların şeyi, bar kısmı. Bayağı şeyiniz var ya, böyle hoş duruyor yani. Güzel duruyor.
Bir tane bar almamız lazım ama alacağız ama bakıyoruz henüz.
Evet. Bence de. Şimdi e, bahçeye çıkacağız birazdan. Yemek üstüne. Şimdi gin toniğimizi e, hazırlıyor Eda bize. Böyle güneşin keyfini çıkaracağız dedik ama biraz <laughs> geç oldu ben buraya gelene kadar.
Kulaklığa da dalınca biraz.
Aynen. Naneler falan süper. Ee, Eda'cığım ne yapıyorsun sen? <laughs> Çalışmaya mı başladın?
Seni görünce aklıma bahçe geldi.
<laughs> Kız birdenbire böyle şey yaptı.
<laughs> Şunları şöyle.
Bahçeyi ekeceksin galiba.
Ya benim, benim burada ekilmiş çiçeklerim vardı. Şu anda sadece bu kaldı.
He, ne oldu onlara şu an? Bunda da bir şey kalmamış Eda.
Ama bu çok güzeldi. Bunlar ne biliyor musun? Bizim bahçeye tilki dadandı.
Ne?
Bir tilki ailesi.
Ha.
Tilki benim çiçeklerimin hepsini yedi. Sadece şu kaldı.
Bunun çok güzel çiçekleri vardı.
Aa, kız çiçekleri yedi yani tilki.
Evet, neden yediğini ya da mesela bu çok büyüktü, şu boydaydı.
Hmm.
Gelip böyle üzerine yatıp şeyi, çiçeği kökünden kırmış, dalından yani, anladın mı?
Hmm. Arkadaşlar bunu zaten hani biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için hani yine de söyleyeyim. Burada e, İngiltere'de tilki çok fazla. Hani böyle kedi köpek gibi, hani sokakta kedi köpek olmuyor, tilki oluyor ve onlar e, genelde kış günlerinde falan şeye kadar, hani şehire falan kadar giriyorlar ve bahçelere de giriyorlar. İşte şeyleri yemişler yani, çiçekleri yemişler.
Hepsini, evet.
Evet, burası Eda'ların e, bahçesi. Vallahi kızım bahçe olunca güzel ya, her şey değişiyor yani.
Gerçekten çok seviyorum ya bahçe olayını.
Eda'cığım buralara bir şey ekim falan bir şey yaptın mı? Pek bir şey ekilmişe benzemiyor.
Şimdi şöyle,
<laughs> Aa, ağacınız kiraz ağacı dedi.
bu kiraz ağacımız çok fazla meyve veriyor. Şurası da böğürtlen.
Hmm.
Şu böğürtlenden ben bu sene üç defa falan reçel yaptım.
Hmm.
Ama çok çok bereketli ve arkadaşlarıma falan da verdim.
Vallahi. <gasps>
Çok şey veriyor, meyve veriyor.
Süper.
Şuralar normalde hep böyle çalı tarzı şeylerle doluydu.
Hmm.
Buralarda hiç alan yoktu. Birkaç hafta önce falan buraları budadılar. Hatta ağacın yarısı yok çünkü yan komşu ağaçtan dökülen şeyleri istemiyormuş.
Hmm. Okay.
<laughs> Bunların hepsi budandı. Şimdi bu sene ekim için geç kaldık ama seneye ekeceğim bir şeyler.
Buraya da aa, okey. Buraya da bir şeyler ekeceksin yani.
Evet, daha biraz daha yeşillendireceğim tekrar.
Okey. Burada da yine ıvır zıvır koymak için falan.
Onlar ev sahibinin şeyleri.
Ha, bunlar ev sahibinin.
İşte boya moya şeyleri.
Okey. Ama bu bahçeyi siz e, ev sahibiyle falan beraber kullanıyorsunuz.
Ev sahibimiz bizim üst katta oturuyor.
Hatta şöyle evi de göstereyim arkadaşlar. Şurası işte Eda'ların e, evi. Zaten bu işte burası yatak odasıydı. İçeride görmüşsünüz. Bu yukarıda ev sahibi e, kalıyor. Ama daha çok siz şey yapıyorsunuz.
O neredeyse hiç kullanmıyor bahçeyi. Evet, bahçeyi daha çok biz kullanıyoruz.
Ha, daha iyi.
O çok bahçe insanı değil zaten.
Okey.
Şey yaparken de demişti yani ben hiç kullanmıyorum.
Siz
Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz diye.
hmm, süper. Zaten bugün de hava çok iyi.
O yüzden biz kullanıyoruz.
Yani Ekim'de olmamıza rağmen bugün ne kız?
Evet.
on Ekim. Ama ha- hava çok güzel yani.
Evet. İnanılmaz değil mi ya? Bahar havası yaşıyoruz gerçekten yani.
Hayret. Vallahi güzel ama tehlikeli gibi duruyor bence.
Evet, hoş değil.
<laughs> Aynen.
<laughs> Doğru.
<laughs> Neyse şimdi e, gin toniğimizi falan aldık.
Böyle. Kiraz ağacımızın altında.
Çerezimiz burada. <laughs> Eda'cığım biraz masaya dekor yaptı. <laughs> Kaktüs koydu.
Bu kadar. Dekorumuz bitti.
<laughs> Dekorumuz. Şimdi bahçede keyif yapacağız. Bir de Eda'yla sohbet edeceğiz şu anda. Ev konularına, biraz ciddi konulara gireceğiz.
Sorularınızı açığım Alisa Hanım.
Evet, sorularınızı, sorularımı soracağım size Eda.
<laughs> Tamam.
Şimdi sohbetimize başlayabiliriz Eda'cığım. Şimdi ciddi konulara.
Öncelikle hoş geldin.
Ha evet, hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Güzel olmuş kız.
Evet, ben de beğendim.
<laughs>
Oranı iyi değil mi?
Oranı gayet iyi. Ee, neyse güzel havanın tadını çıkarıyoruz yani böyle bahçede. Eda'cığım şimdi herkes tabii ki de e, İngiltere'de, Londra'da ev konularını çok merak ediyor.
Evet.
Ki e, yani bu konuda videoları izliyorsanız artık son zamanlarda, çünkü bu konu zaten hep zordu.
<laughs>
Ama şu anda artık daha da zorlaştı. Yani ev tutmak, oda tutmak şu anda imkansız. Yani ben sana bazı sorular soracağım ama hani bu ne kadar güncel olur tabii ki de tartışılır <laughs> yani.
Tartışılır.
Ama yine de senden bilgileri alalım. Öncelikle siz ne kadar zamandır burada oturuyorsunuz?
Biz iki sene önce taşındık buraya.
Hmm. Yani burası e, dördüncü zon oluyor değil mi? Burası Twi- neydi kız burası?
Evet, dördüncü zon oluyor. Twickenham.
<laughs> Twickenham. Biraz söylemesi zor.
<laughs> Güneybatı'da kalıyor. Londra'nın güneybatısında.
Richmond'a e, yakın e, bir yerde.
Evet.
Dördüncü zonda. Aslında burada çok fazla, e, Richmond'da çok fazla e, Türk oturuyor. Çünkü güzel bir bölge. Yani şöyle diyeyim, hani ailelerin daha çoğunlukla tercih ettiği yerlerden bir tanesi.
Orta sınıf ailelerin hatta.
Hı.
Yani Türkiye'de böyle daha e, maddi gelir durumu iyi olan ve çocuklu aileler, çocukları iyi okullara gitsin isteyenler, çünkü eve yakın yerdeki okullara yolluyorsunuz çocuklarınızı.
Evet.
O yüzden bu bölgelere geliyorlar ki çocukları iyi bir eğitim alsın diye. Daha çok hani bekar olanlar ya da işte bizim gibi çocuksuz aileler daha çok merkeze yakın yerlerde yaşamayı tercih ediyorlar.
Aynen. Evet. Burası çünkü merkezden bir buçuk saat falan e, uzaklıkta ama e, aileler için aslında çok güzel bir yer yani.
Evet, biraz uzak. Evet, yaşamak için çok güzel.
Hı hı.
Çocuklu aileler için de çok güzel bence.
Hı hı.
Okulları falan bayağı iyi okulları var çünkü bu bölgede.
Evet, İngiltere'de şöyle bir sistem var arkadaşlar eğitimde. Ee, yani siz adresinize en yakın olan okullara gönderebiliyorsunuz çocuğunuzu. Hani onun dışında işte ben tamam güzel bir yerde oturayım, e, ya da atıyorum ucuz bir yerde oturayım ama o, çocuğumu güzel bir okula göndereyim şeyi olmuyor.
Yok, evet.
O yüzden de adresinize yakın güzel okulları e, tercih edebiliyorsunuz. Yani oradaki okulları tercih edebiliyorsunuz. E, Richmond'da da güzel okullar var. E şimdi burada da oturmanız gerekiyor eğer oku- o okulları tercih edeceksiniz. Ama Richmond'da aslında bir tık pahalı diyebiliriz, değil mi?
Evet, pahalı.
Yani Londra'ya göre tamam, Londra zaten şu an alan fiyatlar uçmuş vaziyette ama hani ona rağmen hani Richmond yine de bir tık pahalı.
Evet, evet.
Hani böyle insanlar genelde şey düşünüyor ya, e, merkez pahalı ama merkezden uzaklaştıkça biraz hani fiyatlar düşüyor.
Uzaklaştıkça ucuzlayacak.
Ama e, bu bölge dördüncü zonda olmasına rağmen güzel bir bölge. O yüzden de aslında fiyatlar pahalı. Yani
Bu her bölge için geçerli değil diyebiliriz o zaman. Yani merkezden uzaklaştığın her bölgede düşmüyor yani, evet.
tabii ki yani tabii hani öyle bir görüş doğru değil yani. Öyle bir görüş doğru değil. Eda'cığım çat diye soruyorum, ne kadar kira <laughs> veriyorsunuz buraya?
<laughs> Biz buraya taşındığımızda bin yüzdü.
Hı.
Ee, işte geçen zam geldiğinde, tarihler <laughs> konusunda çok iyi değilim de işte yıl dönümü olduğunda zam geliyor ya, bin iki yüz oldu.
Hı. Hı hı.
Şu anda bin iki yüz ödüyoruz.
bin iki yüz mü ödüyorsunuz?
Evet.
Kız çok ucuz.
Evet öyle. <laughs> O yüzden.
Çok ucuz. Bence bu fiyatı dikkate almayın arkadaşlar. Böyle şey diye hani aa tamam İngiltere, aa bin iki yüz pound işte bir artı bir o zaman biz taşınırız falan. Çünkü Londra'da şu anda bin iki yüze oda veriliyor farkındaysan.
Bir de şöyle, biz bir ara şeyde bakmıştık hani acaba Şu anda mesela şeyler, kiralar nasıl bu civarda, yani bu bölgeden yine bakmıştık.
Hmm, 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 hmm.
Mesela bin dört yüzler falan bir artı bir evler bin dört yüz bin beş yüzlere dayanmış. Son dönemde çok arttı çünkü kiralar.
Aslında yine iyi. Aslında, aslında bence bin dört yüz pound bile bence yani
Bilmiyorum, bence de iyi. Ben yani şöyle, biz odada kalırken sekiz yüz küsür şeyde merkezde yaşarken sekiz yüz küsür ödüyorduk.
bence iyi yani. Çok şey değil. Hı. İşte bir odaya zaten şu an odalar
Yani evet. Şu sonra oradan bin yüze kiraya eve çıkınca çok mantıklı oldu yani.
e, ben, zaten şu anda en kötü ve en böyle lokasyonu kötü ve en küçük odalar sekiz yüzden başlıyor zaten Londra'da. İnanılmaz fiyatlar uçmuş durumda arkadaşlar. Ee, şu anda siz bin iki yüz mü dedim? bin iki yüz ödüyorsun.
bin iki yüz.
Tabii buna faturalar falan dahil değil. Onlara mesela ne kadar geliyor? Bakmayın Eda'nın arka planda böyle bıdır bıdır konuştuğuna. Faturalar hakkında kendisi ilgilenmediği için yanlış bilgi vermiş. Video sonrasında eşi Onur'dan doğru bilgileri alıp bana mesaj attı. O sebeple video arasında sesimle müdahale etmek durumunda kaldım. Faturalara gelecek olursak su için yıllık üç yüz pound sabit tutar ödeniyormuş. Yani bu ne kadar az kullansanız da çok kullansanız da üç yüz pound yıllık faturayı ödemek durumundasınız. Enerji içinse aylık sabit otuz pound ödeniyormuş. Ancak enerji için uygulama farklı. Yıl sonunda bu tutarın altında kalınırsa ödenen para iade ediliyor. Üstüne çıkılırsa da fark, e, devlet tarafından talep ediliyormuş. Bunun üzerine bir de council tax hani ödüyorsunuz.
Oluyor.
Burada emlak vergisi gibi bir şey düşünebiliriz.
Evet.
Onun ne kadar? O çünkü Londra'da hangi bölgede olursanız ona göre biraz değişen şeyleri var, fiyatları.
Emm, burası işte iyi bölgelerden olduğu için buranın biraz yüksekti ama onu Onur ödediği için ben bilmiyorum.
Hmm.
<chuckles> Sorabilirim istersen.
Eda, güz-, yani çok değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
<chuckles> Yüz küsürdü ama.
Gerçekten çok <laughs> yararlı, çok yararlı oldu.
<chuckles> Dur Onur'a mesaj atayım, sorayım, merak ettim ben de. Ne kadar ödüyoruz acaba? <chuckles> Aylık ödeniyor, evet.
Aylık mı ödeniyor? Aa. Siz zaten bu evden kesinlikle taşınmayın. Ee, öyle bir düşünceniz yok herhalde, değil mi?
Yok şu anda. Yani kendi evimizi alırsak ona taşınırız diye bir şeyimiz var.
Yani taşınsanız çünkü bir daha bu imkanlara, bu imkanları bulamazsınız. Ee, peki mesela şey, hani ilk buraya taşınırken süreç nasıl ilerledi? Yani sen burayı nereden buldun?
Ee, şu işte şey uygulama yüz elli ödüyormuş aylık bu arada.
yüz elli. A- Aylık yüz elli pound.
<chuckles> Güncelleme geldi.
Okey.
Evet, Council Tax aylık yüz elli.
Hı hı.
İşte bu ev bulma siteleri var ya, uygulamalar. Onların hepsine ben üye oldum. En popüler olan üç beş tanesine ve
Okey. Rightmove falan. Onları ben a- li- videoda linkleri, evet linklere koyarım.
eklere koyarsın. Ee, ve şey oldu işte sürekli ben bu arada şöyle tabii, hani Ankara anlaşmalı olanlar biliyorlardır. Şimdi biz kendi işimizi yapıyoruz ve bizim düzenli bir gelirimiz yok. Yani bir maaşımız yok. Hani her ay Türkiye'deki devlet memuru gibi düşünün.
Hmm.
Her ay stabil yatan bir para yok. Atıyorum bir ay hesabıma on bin pound girebilir. Diğer ay bin pound girebilir. Hiçbir garantisi yok. Ve bu da ev sahipleri için, özellikle vatandaş falan da değilseniz, bizim gibi anlaşmalıysanız bir güvensizlik yaratıyor.
Biraz güvensiz durum.
O yüzden de Eee, hani mesela beğendiğimiz ve yani işte sizin şeyiniz çok belirsiz diye reddedildiğimiz iki tane ev oldu şimdiye kadar.
Evet. Hımm.
Ama mesela öyle çok da hani böyle ay aylarca ev aradık da değil diyemem. Yani şansa evet işimiz rast gitti ve bu ev sahibi kabul etti.
Ama siz şanslısınız Eda, yani ben
Biz de evi çok beğendik ve hemen tuttuk yani.
Aynen. Dönem de biraz dönem de herhâlde o zamanlar birazcık daha rahattı. Sonrasında ne oldu bilmiyorum. Geçen sene ben bir odayı mesela üç ay falan aradım.
Evet.
üç dört ay oda aradım yani.
Şöyle biz korona döneminde taşındık. Onun etkisi var muhtemelen.
İşte o o dönem bence şanslıydı.
Korona tam bitmek üzereydi ama tam da bitmemişti. Muhtemelen bence şöyle de oldu. Mesela biz bu- bugün taşınsak belki bu ev sahibi bizden işte garantör isteyebilirdi ya da işte şu kadarlık peşin yatırın diyebilirdi ama o dönemde evinin muhtemelen koronadan dolayı boş kalmasını istemedi.
Tabii. Eee, aynen.
Adamın da işine geldi. Belki biz tamamen tesadüfen rast geldi yani.
Bence de. Ya da bazen şöyle de oluyor. Atıyorum işte bir, eee, evi ya da odayı diyelim ki bin iki yüz pound'a koydular ama birisi geliyor hemen o, eee, işte yeri kaçırmamak için diyor ki bin iki yüz ama ben buraya bin dö bin üç yüz vereceğim diyor mesela.
bin üç yüz veririm.
Hemen çat diye alıyor hani. Biraz yani bu dönemler biraz zor o konaklama için gerçekten çok kötü.
Evet.
E, siz buraya, eee, daha önce başka evleri falan da gezdiniz herhâlde. Bu bölgede istiyordun zaten sen.
Yani bu bölgede bakmıştık sadece. Ben o, o işlerin hepsine ben baktım. Böyle dört ya da beş ev gezdim galiba.
Hıı.
Bunlardan işte bir tanesi
Aslında senin bu konuyla ilgili YouTube videon var, değil mi?
evet yapmıştım galiba. O zaman bilgilerim daha tazeydi. Şu anda hatırlamakta biraz zorluk çekiyorum.
O zaman bilgiler daha ta ta okay, sen yine anlatmaya devam et.
<chuckles>
Ben o videoyu da aşağıya linklere koyarım. Çünkü Eda'nın da böyle YouTube, eee, kanalı var. Yani çok da aktif olmadığı hâlde yani.
Bir denemem var diyelim.
Deneme evet. Yani şu anda çok aktif bir şekilde yapmıyor ama videoları falan var yani.
<chuckles> Ee, işte dört beş eve baktım o dönemde ben. İşte bu evlerden bir tanesi bizim gelirimizden dolayı bizi çok güvenilir bulmadığı için hani daha düşük gelir ev kirasının olan yerlere bakmamızı tavsiye ettiler.
Hıı.
İşte diğer iki tanesini mesela biz fotoğraflardan gördük, sonra evi gezdik, çok kötüydü. Bir de tabii şöyle bir şey var.
Hıı.
Hani apartman değil de böyle işte şey evlerde, bahçeli müstakil evlerde kalmak istiyorsanız bu evler çok bakımsız oluyor genellikle.
Müstakil evlerde. Evet.
Rutubet sorunu kesin oluyor.
Aynen.
İşte altyapı sorunu oluyor. İşte halı flex bilmem ne toz toprak falan filan öyle sıkıntılar oluyor.
Ya, tesisat sorunu falan her şey oluyor ya ama sizinkisi yenilenmiş ya.
Evet, kesin oluyor.
Banyo falan bayağı yeni yani şu anda.
Bizim e, her şeyi yenilemişler. Yani halı flexler falan da çok yeniydi.
Hımm.
Ben diğer evlerden sonra burayı görünce ve tabii bahçeyi de görünce dedim ki tamam ya evet burası olsun ve hatta şey mesela Onur çalışıyordu.
Evet.
Ben Onur'a sadece video çektim, gösterdim. Onur hiç evi görmeden dedi ki tamam ya burası çok iyi, tamam tutuyoruz dedik hemen böyle yani gerçekten o fiyata ve o dönemde de iyi bir evdi.
Hı hı. E, siz burayı beğendiniz.
Güzeldi.
Sonra, eee, ne oldu? Nasıl ilerledi?
Sonra Eee, değişik bürokratik işler başladı.
Hı.
İşte biz bize bir form yolladılar. Biz o formu doldurduk. İşte formda da eee, hem ev sahibinin isteklerinin yazdığı kontrat tarzı, işte mesela ev sahibimiz hayvan istemiyor evde gibi gibi belirli böyle şeylerin olduğu bir şeyler yolladı.
Hı.
Biz de bunun karşılığında işte mesela gelirimizin ne kadar olduğuna dair belge, daha önce kaldığımız evlerdeki şeyler, kira kontratlarımız, daha önceki ev sahiplerimizin telefon numaraları, işte son altı aylık iş e, hesabımızdaki tüm para ve kişisel hesabımızdaki tüm paranın dokümanları gibi böyle yani hani şeyi ispatlayacak, biz bu evi tutabilecek gücümüz var ve size söz veriyorum bu kirayı ödeyeceğimi ispatlayacak bir takım belgeler sunduk.
Hı hı. Hı hı. Okay. Ödeyebileceğim yani. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra onları işte ev sahibine yolluyorlar. Ev sahibi inceliyor. Acenteye diyor ki tamam ben bunlara okeyim. İşte bir şartı varsa onu söylüyor. Bizim bir şartımız varsa ev sahibine şunu şunu yapalım diye biz onu söylüyoruz.
Hı hı.
Sonra işte şey online'dan iki taraf da imzalıyor. Hiç birbirimizi görmeden. Ya ev sahibi bizim üst katımızda oturuyor ama biz evi kiralayana kadar hiç birbirimizi görmemiştik.
Hımm.
Yani birbirimizi görmeden imzaladık.
Şu anda nasıl böyle aranız falan ev sahibiyle falan? Ev sahibi İngiliz mi bu arada?
Ev sahibimiz İrlandalı sanıyorum. Yani şey bir adam, böyle seksenlerinde falan çok yaşlı bir adam.
İrlandalı mı? Hımm. Okay.
Konuşmayı neredeyse hiç sevmiyor bence. Çok çok böyle sıcakkanlı bir adam değil. Böyle hani karşılaştıkça merhaba küçük muhabbetler yani günün nasıl geçti, iyi misin falan filan böyle bir muhabbetimiz var.
Hımm.
Onun dışında mesela şey falan hani böyle yani bana şey çok tuhaf geliyor mesela. İşte evle ilgili bir sorun oluyor. Yani ben çıkıp ev sahibinin kapısını çalsam daha kolay halledilecek ya. Yani işte atıyorum. Bak bizim musluk sızdırıyor mesela birkaç aydır. Onu işte yukarıya söylesem aslında daha pratik olacak. Ama ben onu yukarıya asla söyleyemiyorum.
Evet.
Ben acentayı arıyorum. Acenta onun ev sahibini arıyor. Ev sahibi acentayı bildiriyor. Acenta bana dönüyor gibi.
Ya, aslında böyle çok da fazla muhatap olmak istemiyorlar. İşte bire bir de daha güzel, hani Aynen, aynen.
Aslında daha güzel bir taraftan çünkü senin kişisel ilişkini etkilemiyor. Yani ben işte gidip onu ben ev sahibiyle konuşsam muhtemelen bir gerginliğe de sebep olabilir. Yani çok profesyonel oluyorsun o zaman.
Evet.
Yani benim adamla ilişkim başka bir şey. Ev sahibi olan adamla ilişkim tamamen acenta üzerinden yürümüş oluyor.
Evet, evet. Eee, bu şeyi, yani bu bölgeyi falan seviyor musun Eda?
Ben bu bölgeyi çok seviyorum ya.
Tavsiye eder misin?
Evet, çok seviyorum.
Yani
Yani şöyle bence işte nasıl bir hayat yaşamak istediğinle çok alakalı bir şey.
Hı hı.
Yani eğer mesela böyle işte geceleri sürekli hani böyle canlı bir hayatım olsun, işte club'lara gideyim falan filan diyorsan belki buralarda çok mutlu olmayabilirsin. Buraya en yakın Kingston var.
Evet.
Orası buradan daha büyük bir bölge. İşte buraya yirmi dakika falan otobüsle. Hani oraya gidebilirsin ama böyle daha işte yeşilliğin içinde sakin, çocuklarım vardır, iyi okullara gitsin çocuklarım.
Hı hı.
Ya da işte bizim mesela evin çok yakın, ya gerçi Londra'da her yerde var da işte nehir boyunca ormanlar, kırlar, parklar, hani gideyim bisikletimle oralarda gezeyim falan, onları buralarda yapmak çok daha kolay.
Parklar falan var. Evet. Hı hı. Hı hı.
O da çok güzel.
Ben yani sadece şeyden biraz rahatsızım işte. Bir tık uzak olması beni mutsuz ediyor.
Ya aslında Londra'da çalışıyorsan hani ve işe gidip gelmek zorundaysan o biraz zor.
Evet. Biz Londra'da çalışmıyoruz.
Ee, Londra'da çalışmıyorsun.
Arabamız var.
Aynen.
O yüzden hani toplu taşımaya çok ihtiyacımız yok.
Arabayla.
O yüzden bizim hayatımızı çok etkilemiyor. Biz yani otuz dakikayla gidiyoruz işe mesela.
Tabii evden falan. Aynen evde ya da evden çalışıyorsanız falan hani illaki Londra merkeze her gün gitmek zorunda değilim falan diyorsan bence evet bence de gayet okey.
Evet. O zaman okey.
Eda'cığım o zaman sana teşekkür edelim. Ee, evini e, açtın, ev turu yaptık.
Rica ederim.
Bu zaten videonun girişinde de söylemiştim. Yani ev turu hep böyle çok ilgi çeken, <laughs> ilgi çeken böyle bir video oluyor. Genelde insanlar böyle yani nerelerde yaşıyorlar, evi nasıl falan diye merak ediyor yani. Herkeste var herhalde o merak.
Evet.
Ee, evini açtığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek.
Bu bilgileri paylaştığın için teşekkür ederiz. Ee, o zaman görüşmek üzere arkadaşlar.
O zaman görüşmek üzere. <chuckles>
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Onun dışında Eda, başka tavsiye edeceğin, ne bileyim söyleyeceğin başka bir şey var mı? Bence hani herkesin merak ettiği şeyleri sorduk diye düşünüyorum ama
Benim de aklıma başka bir şey gelmiyor. Hani insanlar ne merak ederler diye düşünüyorum hani bir şey.
<laughs> İnsanlar, insanlar ne merak.
<chuckles> Yani ben olsam İngiltere'deki bir evle ilgili neyi merak ederdim diye düşünüyorum.
Evet.
Bilmiyorum, aklıma bir şey gelmedi başka.
Hmm. Bence bu kadar ya.
Evet, sanırım bu kadar.